Çok çok aşırı değer veriyor. Sağ olsun.
Doğa Koruma ve Milli Parklar dördüncü Bölge Müdürlüğü Manisa Spil Dağı Milli Park Müdürlüğü tarafından geleneksel hale getirilmesi amaçlanan ve geçtiğimiz yıl pandemi nedeniyle yapılamayan yedi on dört Ocak Beyaz Baston Haftası etkinliği gerçekleştirildi. Etkinlikte görme engelli bireyler aileleriyle birlikte yemek yedikten sonra Spil Dağı Milli Parkı'nı gezerek doğayla baş başa vakit geçirme imkanı buldu. Türkiye Engelliler Meclisi Yürütme Kurulu Sözcüsü ve Altı Nokta Körler Derneği Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Altı Nokta Körler Derneği Manisa Şube Başkanı Hüseyin Pehlivan düzenlenen etkinlikten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Burada görme engelli arkadaşlarımız, aileleri, çocukları hep birlikte mutlu bir vakit geçirerek dünyadan bir nebze de olsa ayrılarak doğanın içine girmeyi ve orada yaşamanın tadına varmayı e, görüyorlar.
Spil Dağı Milli Parkı Müdürü Halil Ernalçacı ise konuklarını ağırlamaktan dolayı mutlu olduğunu dile getirdi.
Asıl amacımız esasında hem burada kartopu oynamak, hem hayvan, yaban hayvanlarını yemlemek. Manisa Milli Parkı olarak bundan sonra da her türlü gençlik, çocuk, engelli, bütün toplumu içine alan bir şeyle, çalışmayla Spil Dağımızı tanıtmak isteriz.
Ernalçacı, Spil'deki evlerden bir tanesini engelsiz ev olarak tasarlayacaklarını da sözlerine ekledi.
İnşallah buradaki evlerimizin bir tanesini de engelsiz ev, bulunduğumuz ziyaretçi merkezini zaten yapmıştık engelsiz ziyaretçi merkezi diye. E, tüm e, vatandaşlarımızın istifade edebilecekleri e, daha güzel, daha e, geniş e, imkanlara sahip bir milli park haline getirmek. Bundan sonraki çalışmalarımız da bunun üstüne olacak.